Ekrem Kaymaz dedik. New Holland bayisi diyoruz.
Evet, her türlü traktör.
O 2 Aralık 2024. Şu an hangi traktör teklif ediyoruz abi?
Massey Ferguson 285 çift çeker traktör.
Çift çeker traktör teklif ediyoruz.
Evet.
Bugünün şartlarında bu traktör kaç paraya mal oluyor abi ortalama? Tekrar aynı şey.
Ortalama pompa dahilinde yüzde debriyaj, ön takım, balansiyerlerde bozukluk çıkmazsa bu paralarda çıkar. Ama balansiyer, debriyajda herhangi bir konu olduğu zaman da bu para tabii ki 150 liraya yakın tekabül edebilir.
150 bin lirayı bulur diyorsunuz. Siz ödemede her türlü yardımcı olursunuz zaten.
Evet, evet.
Garanti veriyor biliyor musunuz mu?
Tabii yaptığımız her şeyin arkasındayız. Garantisi bizdendir.
Her türlü garanti. Zaten ben daha önce size yaptığım için siz garanti.
Garantisi, evet. Müşteri hatası olmadığı müddetçe hatası olan, bizim hatamız olan her şeyi karşılarız.
Anladım. Peki şey söyleyeceğim Ekrem Bey. Şimdi soruyorlar işte. Bu siz mesela New Holland bayisisiniz normalde değil mi?
Evet.
Ama sonra serbestlik verdiler herhalde size. Başka araçlar alıp bakabiliyorsunuz.
Evet.
Genelde en çok hangi araçlardan şikayet geliyor? Yani sizin mesela size en çok bir ayda 30 gün içinde kaç?
Genelde biz her traktörü, markayı traktörlere baktığımızdan dolayı bizde arıza olayı her traktör görülmektedir. Bu özellikle de debriyaj, fren konumları daha fazla olan bir arızalar görülmektedir motorlarda. Bunlar da fark etmiyor. Ferguson'da yapabiliyor, New Holland'da yapabiliyor, Same'de yapabiliyor, Başak'ta yapabiliyor, Erkut'ta yapabiliyor, Timosan'da yapabiliyor. Bu arızaları tamamını, traktörün tamamında görebiliyoruz. Tabii bunların içinde basit işçilik olarak yaptığımız en iyi basit traktör Massey Ferguson traktörü. Diğerleri biraz daha işçilikleri ağır oluyor. Ağır olduğu için tabii ki meblağ öbürkünden biraz daha fazla yüksek çıkabiliyor.
Anladım. Peki Ekrem Bey, siz bugün bir adam traktör alacak olsa mesela. Ha siz tamirci olarak ama sizin bildiğim kadarıyla bahçeniz de var. Bir 100 dönüm bahçeniz var diye biliyorum. Siz kendi aranızda hangi aracı kullanıyorsunuz?
Şimdi ben kendi arasında New Holland traktörü kullanıyorum. Tabii ki bunun yanında küçük araç olarak başka marka traktör. Mesela 240 Massey Ferguson 240 da kullanabiliyorum.
Yok, onlar da söyleyin. Şeffaf olalım lütfen. Evet.
Daha küçük detaylı bahçelerin içine girebileceğim traktör olsun, hangisi marka olursa olsun. Bunun Same'si de olabilir, VS'si de olabilir, Başak'ı da olabilir, Karataş'ı da olabilir.
Evet.
Bahçemin veya kullanacağım işe göre, motor gücüne göre her türlü motoru tercih edebilirim.
Tabii yani şimdi şöyle. Şimdi siz Levant'ın bayisisiniz, yani şeysiniz, servisisiniz ama birçok arabacı kullanıp, traktör kullanıp arasındaki farkları görüp eleştirip hani bunlar da ya, şey bildiriyorsunuz mu? Mesela diyelim ki eksik gördüğünüzde.
Tabii ki ben New Holland servisi olarak aracımızda gördüğümüz eksikleri New Holland firması, yani fabrika genelinde müdürlerle görüşüp eksik olan yerlerimizin tamamlanması veya müşteri hizmetlerinden bize gelen şikayetleri karşı tarafa bildirdiğimizden dolayı New Holland'da bunun agro çalışması daha fazla olduğundan dolayı birebir müşteri şeyle fabrikayla irtibata geçebiliyor. Bunda bize yardımcı oluyorlar. Tabii bu da motora yansıyor. Kullanım amacında olsun, Rahat kullanımı veya arızanın çok olduğu bölüm hangi yerlere daha fazla müdahale edilmesini onlara söylüyoruz bunu. Onlar da elinden geleni yapmaya çalışıyorlar.
Anladım. Yani şimdi mesela ben görüyorum adam mesela hani işte arızamız şey olmasın diye şikayet etmiyor. Ama bu sefer müşteri tarlada mağdur oluyor. Başka buna ilaveten size ne soracaktım ben? Şey soruyorlar. Genelde hani işte 35'te turbo olur mu? Olursa nasıl olur? 35'te turbo olmaz. Hani vatandaş şey yapmıyordu, hani eski model 50 yaşında diyorlar. Siz bu konu hakkında biraz yorumunuzu alabilir miyim ya?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Massey Ferguson 135 olsun, 240 traktör olsun, 148'lik olsun, bunlara turbo takılır. Çünkü 255 turbo traktörle beraber normalde 148'lik veya 135'lik traktörün arasındaki piston farkı çok farklı değil. Bunlar da piston kolu, piston çapları aynı olduğundan dolayı normalde pistonları çelik pistona çevirirsiniz. Crank aynı bu modelde bir cranktır. İsterseniz daha kaliteli 35'likteki crankı, turbo crankı takabilirsiniz. Çünkü blok sistemleri aynı olduğundan dolayı bunları kullanıyoruz. Bunu da Ferguson 135'likte turboya çevirebilirsiniz. Sakınca olarak herhangi bir sakıncası yok. Tamam mı? Tabii ben der ki müşteri ben keyfime yaptırmak istiyorum. 135'lik motorumu yaptırmak istiyorum dediği zaman yapılabilir, koyulabilir, takılabilir ve taktıranlarımız var, kullananlarımız da var, memnun olanlarımız da var. Ve bunu isterse müşteriler biz bunu turbo olarak turbo motora 135'lik traktörü turboya çevirebiliriz. Normalde müşteri ben turbo istiyorum der, ondan bir 10 beygir gibi bir güç daha kazanabilir.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela siz şimdi bana 135'li şanzımanla oynayarak yaptık. 100 kilometre sadece 4 litre yakıyor. Bunu neye bağlıyorsunuz Ekrem Bey?
Bu şanzımanla ile alakalı olan bir şeydir. Tamam mı? Şanzımanın içindeki dişlere değişiklik yaptığın zaman kilometre, yani 100 kilometre biraz daha sürate çıkarabilirsin. Daha da yükseğe çıkarabilirsin ama yüksek seri olan bir traktör bizim için çok tercih edilen bir traktör değildir. O da müşteri isteğine doğru derler.
Ha. Peki siz şimdi öyle diyorsunuz. Tabii siz sanata uygun konuşmaya çalışıyorsunuz. Ama oysa ben mesela siz dediğiniz o traktörü bana yaptığınızda bana işte herkes diyordu ki işte sen bugün ölürsün, yarın ölürsün ya da işte ben 2016 yılından bu yana kullanıyorum mesela. 9 sene oldu. Aşağı yukarı 10.000 saat falan yaptık. Bir sıkıntı görmedik. Sadece 135'ten fren sıkıntısı var. Onu da römorkla kapatıyor. Sıkıntı olmuyor. Ki hidrolik sistemini siz yaptınız yani gördünüz, biliyorsunuz. Peki benim bir de eksik gördüğünüz bir konu olarak şey söyleyeceğim. Mesela diyorlar ki işte 250'lik 4 çaplı traktörlerde baskı balata sadece 25 çap, 28 çap. Mesela bugün basit bir 35'lik diyorsunuz ama debriyaj şeyi 30 geliyor, 33 geliyor, 31 geliyor. Bunu biraz açıklar mısınız?
Şimdi genelde Ferguson traktörleri çıkan debriyaj Standart olarak 200, 135 çarpılısından tut 11 inçinden tut 13'e kadar baskı kullanabiliyoruz. Mesela 285 çift çeker traktörlerde 13 baskı kullanabiliyoruz. 13 baskı kullandığımızda 13 baskının diyafram basınç yayının gücü daha fazla olduğundan dolayı çift çeker motorda diyafram yayı ne kadar fazla basarsa o kadar da ömrü baskının uzun olur. Bu da motorun gücünü kaçırmamış olur.
Evet.
Yani debriyajı çabuk kaçırmaz, çabuk bitmemiş olur. Bu da ona bir uzun bir zamanda debriyaj söktürmemesini gerektirir. Başka bir şey olmaz.
Tamam ama yine bakıyoruz genelde 26, 27 çıkıyor. Bu durum tüketici için iyi bir durum değil o zaman, değil mi Ekrem Bey?
Şimdi debriyaj olarak şikayet, Ferguson traktöründeki şikayet debriyajdan çok gelmiyor. Yani tek çeker traktörümüzde oluyor ama çift çeker traktörlerimizde tabii ki yarım debriyaj kullandığımız zaman bu gibi sorunlarla karşılaşıyoruz.
Gelmiyor çünkü çok büyük. Peki bu incirin büyük olması, küçük olması?
O herhangi bir şeyi değiştirmez. Küçük veya büyük. Yani plaka çapının veya baskı baltasının çapının tabii ki ne kadar geniş olursa tutumu o kadar fazla olur. Kaçırması da az olur. Ömrü de uzun olur.
Az.
Ama tabii ki standartlar, dünya standartlarına bu normalde verilen çap kaçtı?
He, anladım.
17, 20, 22 baskının çalışma, baltanın çalışma payı bu tip şey olduğu için normalde ondan daha fazlasını gövde içine sığdırma şansları da yok.
He.
Olmadığı için mecbur onu kullanma mecburiyetleri var.
Anladım. Peki Ekrem Bey, son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben şimdi bunu YouTube'a yükleyeceğim.
Herkese teşekkür, bizi dinlediği için herkese teşekkür ederiz.
Evet, bize abone olsunlar, bilgilerimizi paylaşsınlar.
Evet.
Bizi bir yerlere getirsinler, taşısınlar.
Evet.
Yani böyle bir şu anda siz mesela kaç yaşındasınız Ekrem Bey? Kaç yaşındasınız şu anda?
Şu anda 58 yaşındayım.
58 yaşındasınız ama bir profesör kadar bu konuda bir teknik bilginiz var.
Evet. 40 senedir bu mesleğin içindeyim.
Evet, yani çocukluktan beri bu işi yapıyorsunuz.
Evet, 40 senedir beri bu işi yapıyorum.
Ama malzeme kalitesi gün geçtikçe düşüyor ama, değil mi Ekrem Bey?
Tabii ki dökümde olsun, her türlü malzemede artık dünya standartları işi ucuza mal edip çok para kazanmanın peşindeler.
Bunu da söylersek
Tabii ki eski şeylere göre malzeme daha kalitesi düşük.
üzüyor. Evet, çok üzüyor. Peki Ekrem Bey, çok teşekkür ederiz bize bu bilgiyi verdiğiniz için. Umarım bizi izleyen, takip eden arkadaşlar da bize abone olurlar, bilgilerimizi paylaşırlar. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle genişten çekiyorum. Evet. Çok sağ olun Ekrem Bey. Teşekkür ederim.